Elazığ Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Meslek Dersleri Öğretmenleri tarafından hazırlanan Bir Hobim Olsun projesinin tanıtımı yapıldı. Meslek dersleri öğretmenleri tarafından başlatılan projede her öğrenciye bir hobi edinmek planlanıyor. Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirilen programa Milli Eğitim Şube Müdürü Metin Özgen, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar, Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Atakan Kalkan, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Halkla İlişkiler ve Organizasyon Öğretmeni Nilgün Tabar, projenin amacının öğrencileri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak olduğunu söyledi.
Öğrencilerimizin hem ailelerinden uzaklaşmalarını, hem akranlarından uzaklaşmalarını, hem de toplumdan uzaklaşmalarıyla ilgili ne yapabiliriz, bu iletişimi nasıl tekrar sağlayabiliriz dediğimizde öğrencilerimizin boş zamanlarını değerlendirmeyi e, düşündük. Nasıl yapabiliriz bunu dediğimizde de bir hobim olsun, yani onlara bir hobi edindirmek istedik. Boş zamanlarını sevdikleri bir uğraşla doldurabilirlerse belki zararlı alışkanlıklardan da uzaklaşacaklarını düşündük.
Necip Güngör Kısaparmak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Atakan Kalkan, öğrencilerin elektronik cihazların etkisi altında kaldıklarını ifade etti.
Öğretmenimizin yapmış olduğu projeyle birlikte siz de biliyorsunuz ki yapılan projelerin belli amaçları vardır. Bizim bu projeyle amaçlarımız birincisi öğrencilerimizin dijital e, olmaktan biraz kurtulmasını sağlamak, e, toplumsal e, olaylara bakış açılarını, toplumla iç içe olmasını sağlamak, yeteneklerini geliştirebilmek. Ayrıca bu yeteneklerini keşfettikten sonra bu hobi olarak yaptıkları projeleri belki ileride kendilerine para kazanabilecekleri veya meslek seçimi olarak yapabilmelerini sağlayabilmektir.
Halk Eğitim Merkezi'nin faaliyetlerinden bahseden Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar, projenin gerçekleşmesi konusunda desteklerinin devam edeceğini söyledi.
Halk eğitim merkezleri sadece yetişkinlere eğitim veren kurumlar değil. Bizler sizler gibi örgün eğitimde okuyan öğrencilerimizin eğitimlerini desteklemek amacıyla e, faaliyetler yürütüyoruz. Bazen aile okulu eğitimleri veriyoruz. Bazen sportif, sanatsal, kültürel e, eğitimler veriyoruz. E, zamanında e, Profesör Doktor Süheyl Ünver herkesin bir mesleği olmalı, bir de meşgalesi demişti. O meşgale de bütün kültürümüzdür. Biz de faaliyetlerimizi yürütürken gerek sanatsal gerekse kültürümüzü tanıtıcı etkinlikler e, düzenliyoruz. E, biz sizlere de bu etkinlikte Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak destek vereceğiz.
Elazığ İl Milli Eğitim Şube Müdürü Metin Özgen, genelinde öğrencilerin sosyal medya ve elektronik cihazlara olan ilgisinin arttığını ifade etti.
Televizyon izlenme oranlarına baktığınızda dünya genelinde, bunu yine iki bin yirmi birde yapılmış olan istatistikler sonucunda bunları söylüyorum.
Dünya genelinde iki saat elli dört dakika olmasına rağmen ülkemizde günde dört saat otuz üç dakika gibi çok uzun bir süre televizyonlarda zaman geçiriyoruz. Maalesef öyle bir süreç var. İnternet üzerinde baktığımızda özellikle sosyal medya kullanım noktasında da dünya genelinde altı saat elli dört dakika olmasına rağmen yine ülkemizde yedi saat elli yedi dakika gibi çok uzun bir süre geçirmek suretiyle de maalesef bu süreçlerde dünyanın en önde gelen ülkelerinden biriyiz.